Bugün aslında hepimizin bildiğini düşündüğü, benim de üniversiteye geçmeden önce doğru yaptığımı düşündüğüm bir şeyden bahsedeceğiz. Diş fırçalamadan. Diş fırçalama temelinde basit gibi gözükse de çeşit çeşit diş fırçalama yöntemleri var. Ben kendi kullandığım ve klasik olarak daha kolay olan, çocukların da kullanması daha konforlu olan yöntemden bahsedeceğim. Fırçalamaya başlamadan önce diş fırçamızı kesinlikle ıslatmıyoruz. Kullanacağımız macun miktarı reklamlarda gördüğünüz kocaman sıkılması gereken miktar değil. Mercimek tanesi kadar veyahut da pişmemiş bir nohut tanesi kadar macun kullanmamız yeterli. Macunu fırçamıza sürdükten sonra genellikle yapmış olduğumuz hareket böyle sert bir hareket yapıyoruz. Bu sert yatayda yaptığımız hareket diş etlerimizde kanamaya ve diş etlerimizde çekilmeye neden oluyor. Özellikle sert kıllı bir fırça kullanıyorsak. Benim önerim orta yumuşaklıkta bir diş fırçası kullanmanız. Zaten fırçaların paketinin üzerinde yumuşaklık dereceleri yazıyor. Çocuklarda da çok büyük başlıklı fırçalar önermiyoruz. Yaş grubuna göre fırçalar ayrılmış durumda. Yine hangi yaş grubunda hangi diş fırçası kullanılacağı fırçaların üzerinde yazıyor. Temel olarak yapmamız gereken hareketler posteriordan, yani arka taraftan başlanması doğru. Öne doğru gelirken yuvarlak hareketler yapıyoruz. Her 2-3 dişin üzerinde yaklaşık 3-4 kere yuvarlak hareket yapmamız yeterli. Öne doğru gelirken yine orta noktada bırakıyoruz ve diğer tarafa geçiyoruz. Kendi ağzımdaki pozisyonda gibi tutuyorum. Hemen burada da aynı yuvarlak hareketleri yapıyoruz. Dış yüzeyi temizlerken hiçbir hasta zorlanmıyor. Çünkü zaten gülümserken, konuşurken gözüktüğü için çocuklar da orayı fırçalamaya özen gösteriyor. Asıl problem bizim içerideki plaklardan ve kirlerden arınmamız diyebilirim. Aynı hareketleri iç yüzeylerde de yapmamız gerekiyor. Yuvarlak hareketler tekrar ettikten sonra iki tarafta da tamamlayıp hem üst çenede hem alt çenede tamamladıktan sonra herkesin kesinlikle unutmuş olduğu son dokunmamız gereken bölgeler mevcut. Bu bölgeler alt çenenin iç bölgesi ve üst çenenin iç bölgesi. Bu bölgeleri fırçalarken karşımızdaki aynaya macun sıçrama olasılığı çok yüksek. Evde annelerimizi kızdırmayalım. O sırada elimizi perde haline getiriyoruz ve fırçayı kullanırken dışarıya süpürme hareketi yapıyoruz. Gösterebiliyor muyum şu anda? Dışarıya süpürme hareketi. Bu harekette aynaya doğru sıçramaması için elimizi bariyer olarak kullanıyoruz ve aynı şekilde üst çenede de böyle dışarıya doğru süpürme hareketi. Tamamı bitti gibi gözüküyor ama son bir dokunuş kaldı. Bu da dişlerimizin oklüzel yüzeyi dediğimiz çiğneme yüzeylerinde fırçalama.
Bu hareket beni çok şaşırtmıştı. Çünkü ben küçüklüğümden beri bu şekilde bir fırçalama hareketi yapıyordum. Burada farkındaysanız arkadan öne alıyorum, önden arkaya geri itiyorum. Aslında çok sağlıklı değil. Nasıl yapmam daha sağlıklı? Arkaya gidiyorum, öne doğru itiyorum. Arkaya gidiyorum, öne doğru itiyorum. Yani önden arkaya tekrar oradaki bakterileri taşımıyorum. Oradaki yemek artıklarını taşımıyorum. Sürekli arkaya gidip dışarıya doğru süpürme hareketini gerçekleştiriyorum. Yanlış hareketi tekrar gösteriyorum. Bu hareket yanlış, bu hareket doğru. Diş fırçalama bu kadar. Diş fırçalama sadece yeterli değil. Diş ipi kullanımında lütfen ihmal etmeyelim. Sabah akşam günde 2 kere dişlerimizi fırçalamayı unutmayalım.